Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Selamın aleyküm Halil amca.
Aleykümselam Şaban. Eh, bugünkü türkünde neler var?
Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak.
Tamam, yoğurt bir çanak.
Ha, unutmadan ötekileri alayım, geçerken uğrarım. Yüz gram kıyma, bir kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Ah! Ne oluyor ya, adam mı ezeceksiniz?
Yok canım, ne ezmesi. Pişmaniye sokak on dört numara neresi biliyor musun?
Biliyorum.
Tarif etsene, nerede?
Buradan aşağı in, sola dön, sonra sağa.
Ha.
Çeşme var, çeşmenin sırasındaki üçüncü ev.
Sağ ol hemşerim.
Allah Allah! Ben bu adresi nereden biliyorum acaba? Ah, <laughs> bu bizim ev ya! <laughs>
Burada da yok. Söyle kadın, konuş! Canın elimde kalacak yoksa!
Oğlum öldü, yok.
Ne zaman öldü? Daha dün görmüşler yanında.
Evet, e, e, kaçtı gitti. Ana beni ölmüş bil dedi. Gitti.
Nereye gitti?
Bilmem. Bir daha da gelmez.
Ben geldim. Ya bunlar bana adres soranlar. Hoş geldiniz.
Ay, şey, bakkalı çırağı da geldi.
Aa, bakkal yeni bir çırak mı aldı? Bu mu?
Sen, sen!
Ben mi? <laughs> Ne diyorsun ana?
Ana mı dedin?
Baba mı diyeyim?
Anan demek.
Bana mahallede ne derler? Söylesene!
Ne derler?
Ana demezler mi?
Vallahi doğru. Bütün mahallenin anasıdır. Sanki bütün mahalleyi o doğurmuş gibi. İşte benim anam da o. Öyle değil mi Hatice ana? Senin de anan olabilir.
Hadi, git, git, çırak! Kış, kış! Hadi çırak, kış!
Nereye?
Bakkalına, ustan bekler! Hadi, kış, kış! Hadi! Hele şükür anladı!
Anlamadı.
Hmm, ver şunu bakayım! Aa, oğlum, siparişler eksik! Git ustana de ki, daha iki kilo pirinç, dört kilo soğan, beş kilo patates istiyor Hatice ana de ustana!
Ne o, ziyafet mi var?
Ben ne diyorsam onu söyle ustana!
Ustama mı?
Oğlum, sen bakkalın çırağı değil misin?
Öyle miyim?
Oh, hadi uzatma, hadi çabuk ol git, hadi!
Eh, sen öyle diyorsan öyledir. Hadi bana eyvallah.
Biraz geri zekalıdır zavallı çocuk işte.
Oğlun olacak namussuz, iğnenin deliğinde de olsa bulup çıkarırım. Benden kaçamaz bilmiş olasın. Bunca yıl bekledim. Onu öldürmeden bırakmam.
Halil amca! Ya Halil amca, ben senin çırağın olmuşum haberim yok.
Çırağım mı olmuşsun?
He ya, anam söyledi.
Benim çırağa mırağa ihtiyacım yok.
Vallahi anam söyledi. Sen anamdan daha mı iyi bileceksin canım?
Dalga geçme Şaban, işim var.
Hem bak yeni siparişler de verdi. İki kilo pirinçle, üç buçuk un, dört buçuk sucuk, patates beş buçuk, on üçte ekmek.
Şaban, Şaban, hadi gel.
Ne oluyor ana?
Hadi yürü gidelim. Hadi evladım, anan batsın.
Allah Allah!
Çabuk yürü.
Ne oluyor ana?
Tıkanmak üzereyim, yürü. Babanın kanlıları buldular bizi. Seni öldürmeye geldiler. Ay.
Beni mi? Babam öldü ya, daha ne istiyorlar?
Babalarının kanını. Ay.
Babalarının kan grubu neymiş bulalım.
Bırak şimdi zevzekliği. Çabuk bin arabaya, arkamızdalar. Çek Aşiyan gazinosuna. Ay.
Ana gazinoda ne işimiz var? Matineye mi geldik?
Ay ne bileyim ben oğlum. Aklım başında mı? Kaçacak yer kalmadı. Ay.
Peşimizdeler mi acaba?
Bırak şimdi gevezeliği, yürü hadi, koş, koş. Ay tıkanmak üzere, gel dur bakayım şuraya. Olmaz burası, yürü, gel. Tut elini, tut, gel.
Of çok yoruldum ana.
Ben de yoruldum, kes sesini. Ay, gel şuraya, gir içeri.
Ah.
Hadi. Ah. Ay, biz burada da bulur o gözü dönmüş katiller.
Beni de temizlerler değil mi?
Ağzından yel alsın. Önce beni.
Aa, vallahi bırakmam ana, önce ben. Bana müsaade.
Nereye oğlum?
Ölüme. Beni biraz gebertecekler de öpem ana.
Öp yavrum. Aslanım. Civanım. Yazık. Genç yaşta hayatı doyamadı.
Hayata doyamadan. Ah! Hiç şansım yok değil mi?
Vallahi bence de yok.
Aslan anam. Ağzından bal akıyor. Çok iyi moral verdin. Çok iyi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ağlatma beni. Seni doğuracağım. Nasıl oldu da erkek oldun? Kız olsaydın. Şimdi... Şimdi... Kız olsaydın. Bir kız. Kız.
Kızım!
Hayrola ana, üşütüyorsun galiba.
Kızım!
Eyvah, oynatıyor.
Canım kızım! Güzel kızım!
Gelme üstüme, gelme.
İnce belli kızım!
Ana kendine gel, ana hey, ah!
Canım! Kızım! Kızım!
Bir çeşit cinnet geçiriyor, vah vah!
Hey bir dakika. Durun. Kimsiniz?
Sen kimsin?
Ben bu gazinonun şef garsonuyum.
Şaban'ı tanır mısın?
Tanımaz mıyım? Ne yapacaksınız?
Geberteceğiz.
Olamaz. Sahi mi? Derhal gebertin onu.
Sen de mi kan davalısın?
Daha kötü. Arayın bulun onu. Bir vatandaşlık görevidir Şaban'ın imhası.
Manyak bu herif, yürüyün.
Şaban, sonun geldi. Allah'ım, bugünleri de görecek miydim?
Nerede o?
Yok!
Burada, biliyorum!
Hey!
Ay aman! Uf, ödüm patladı, utanmaz! Genç bir kızın odasına patladanak girilir mi?
Affedersiniz hanımefendi. Şaban nerede?
Şaban maban yok!
Bana bak kadın! Ben kül yutmam! Şaban'ın gazinoda olduğunu biliyorum! Nerede o?
Ee, yok dedim ya! Ay, ay!
Aa, yok dedi ya!
Ee,
Ne laf anlamaz şeylersiniz!
Arayacağım.
Kendimi sana aratmam.
Seni arayan kim hanım? Odayı arayacağım.
Seni zampara. Arayacağım ayaklarına yatıp, değil mi? Hı?
Çekil, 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 çekil.
Aa, aa, elledi! Elledi beni! Anne! Elledi beni! Genç bir kızın iffeti namusu elden gidiyor. İmdat, yetişin! Ah, bunlar da elledi. Ay sarıldık! Uf!
Susun hanımefendi, susun! Biz kimsenin ırzına namusuna bakmayız. Hem siz kimsiniz ya?
Ben kimim?
ee, şey, şey... Şabaniye! Evet, Şabaniye!
Evet, Şabaniye.
İkinci kocamdan.
Ben mi?
Evet, sen ya!
<laughs> İkinci kocasından Şabaniye. İkinciyi de hakladı. Şimdi üçüncü kocayı arıyoruz. Talip sen sana anamı ayarlarım.
Aa, terbiyesizin zoruna bak! Hmm.
Kesin be! Bana Şaban'ın kanı lazım.
Ya.
Ay, abimin kanını ne yapacaksınız? Hiçbir şeye yaramaz.
Orası beni ilgilendirir.
Ne oluyor be? Siz kimsiniz? Hey Hatice ana! Kim bunlar? Ne işleri var buraya?
Hiç, misafir.
Kan lazımmış da.
Ben gene geleceğim. Rahatsız ettik.
Ha şöyle yola çalın.
Bana bakın. O Şaban yer yarılıp içine de girse bulacağım.
Kim bunlar? Hiç anlayamadım. Ne istiyorlar Şaban'dan?